Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta tekrar taktik deneyeceğiz. Ben artık Brawl Stars'ı sadece taktik denemek için kullanıyorum. Brawl Stars videosu çekeceğim zaman direkt kutu kazanıyorum arkadaşlar. Şimdi taktiğimizi deniyorum. Mortis çıkartma taktiği deneyeceğim arkadaşlar. %100 işe yarıyor demişler. Yorumlarda da "Lo çıktı" falan demişler. Ben de sağ ol demişler. Şimdi bunu deneye basıyoruz. Evet arkadaşlar, bir saniye. Evet arkadaşlar, buraya geldim. Sizi hızlıca buraya getirmek için yaptım. İlk önce bu sağdaki robotu kesiyoruz arkadaşlar. Hop, tamam. Sonra direkt en sağdakine gidiyoruz. Bunu da ulti kullanmayacağız arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Yanıma geldi. Emirkan yanında. Hadi hadi öldüreceğim. Tamam arkadaşlar. Hemen şimdi arkadaşlar, buradaki biraz zor olacak. Ben videoyu durduracağım. Bunu 10 kere bunları keseceğiz. 10 kez keseceğiz. Bay bay. Evet arkadaşlar, ben bunları 10 kez kestim. Şimdi bu yandaki büyük robota tam 18 kez vuracağım ama sıralamayı yanlış yaptım sanırım arkadaşlar. Yok, doğru yaptım sanırım. Bunda ulti kullanmıyoruz arkadaşlar. 18 kez vuracağız buna. 2'ye 3 4 şöyle 5 6 bir dakika, 7, ondan sonra 8 9.
6, 7, 8,
Arkadaşlar, ben videoyu durdurayım, yapayım. Evet arkadaşlar, buna da 18 kez vurdum. Şimdi bunlardan şey yapacağız. Bunları öldüreceğiz arkadaşlar.
Hepsini değil mi?
Evet, hepsini keseceğiz şimdi burada.
Ultiyle.
İkisi de yapabiliyoruz. Hop. Yapabiliyoruz ikisini de. Tamam.
Arkadaşlar, geride olmak önemli değil.
Evet arkadaşlar, gerilmesi hiç önemli değil.
Yani geride olması.
Gerilme işte.
Ben ne yapayım seçerim. Şimdi arkadaşlar, hepsini öldüğümüzden sonra çıkacağız.
Evet arkadaşlar. Burada işimiz bitecek böylece. Hop. Hepsini keseceğiz. Tamam.
Çıkış.
Çık dedim arkadaşlar.
Yapıyoruz?
Şunu alıp şunu basacağız. İsmimizi de, ay, yanlış yere bas. İsmimizi turuncu yapıyoruz arkadaşlar. Hızlıca. Şimdi en düşük rütbeli savaşçımızı seçiyoruz. Bakalım en düşük rütbesi olacak. 3 kişi öldürmemiz lazım artık. En düşük rütbeli.
Ne ki bir tane?
Yok, bir dakika.
Dur dur.
O değil, bir dakika. Bir saniye.
Leonki al.
Yok. Şeyinki bir dakika.
Roçkun Roçk.
Yok. Aha, bununki bak. 11
Seviye 1 de vardı.
Hayır, bu. Bir dakika. Evet, 3 kişi öldürmemiz lazım. 3'ten az olmayacak. Aa, ben niye tek hesaplaşmayı seçtim ya? Burada savaş topunu seçecektik biz.
Abi bir oynayalım mı şunu? O zaman. Sonra Suzan kadar videoyu durdurama dersin.
Hayır, hayır.
Adam.
Evet arkadaşlar biz videoyu durduralım. Buraya çekmeyecektik. Evet arkadaşlar savaş topunu seçtim.
Evet arkadaşlar.
Şimdi 3 düşman öldüreceğiz arkadaşlar.
Bir
Bir konuşmamızın vermedi arkadaşlar kardeşim.
Annem bunu öldürmüş Kemal aslında.
Oo adama bak kara.
Bize Mortis alacaktık, takımda Mortis var.
Rica ha.
Bize dalga geçiyor, size Mortis yok deme diyor. Ama yakında olacak. Ya bırakın ben öldürürüm şunları. Allah razı olsun ben öldürüyorum.
Sana Mortis yok demiyorum ki. Bak onlara Mortis yok.
Ha bizim de oldu.
Haba.
Yalan yılar.
Seni döveceğim, pis döveceğim. Yani çok pis döveceğim. Bir kişi öldürdük.
Ama şimdi bir kişi daha öldü. Bir kişi daha öldürmem lazım.
Kişi öldürdüm aynen öyle.
Helal.
Şu an kaybedebilir misin?
Seni ne? Ne?
Şu an kaybet istersen.
Helal değilsin abi.
Yok gerek yok.
Daha olmamız lazım ama.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada Hacer abla çok iyi oynuyor. Ama en azından ben ondan iyi oynuyorum.
Neresi iyi oynuyor arkadaşlar ya.
İyi oynuyorum.
Arkadaşlar bu babaannemize gitsin. Yani babaanneye gitsin. Ben kapışacağım, onun da şeyini çekeceğim, videosunu çekeceğim. Kim kazanacak görür o.
Arkadaşlar ben de Belle ile gene var ya.
Ama üç kişi öldürdüm.
Nereye yenecek o beni?
Ama sonuçta baygının yok.
Arkadaşlar beni mi yener Leo mu yener?
Şimdi öldüreceğim, hadi hadi.
Arkadaşlar
Yorumlar kısmına
Onu
bir kişi daha
yazın.
öldürmem lazım. Onu bir öldürdüm aynen.
öldürmüşsün.
Arkadaşlar isterseniz
Hayır ama benim 3 kişi öldürmem lazımdı.
Üç kişi öldürdün, dört kişi öldürdün hatta sen.
evet 3 kişi öldürdü.
Ne 4 kişi, 3 kişi? Bir kişi daha öldürmem lazım benim hızlı bir şekilde.
Hadi bak Mortis'i öldürmüştün şey bak. Sen atmıştın ya. Sonra Mortis'i öldürdün.
Hayır onu ben öldürmedim. Edgar öldürdü. Neyse tamam. Peki.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar eğer babaanneye gittiğimizde eğer altın balliyi almamı istiyorsanız yorumlar kısmına yazın.
Bizim altın baygınımız var. Hepsi var hatta.
Hacer ablanın.
Bağlama. Kendine bağlı zaten bağlamadığımız zaman da kendine var.
Hacer söyle tamam mı?
Zaten nasıl?
Ya bir kişi ben öldürmem lazım.
Eğer
Bir kişi benim öldürmem lazım.
Hazır sanki.
Öldüreceğim, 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 öldüreceğim. Hayır.
ya abi ya.
Hayır ya, son anda ama ya.
Abi ya. Ben altın barlıyı alacağım arkadaşlar. Eve gittiği.
Bir kişi bizi izliyor.
İlk sen biraz konuşayım, çok konuşuyor.
Sen çok konuş.
Yok. Evet.
Hayır seni öldüreceğim, bana ne, bana ne, bana ne.
Efe. Bunlar Frank işte.
Frank'i öldürmem lazım benim bir şekilde. Hop.
Bunlar Frank abi ya.
Ama Frank kaçıyor ama ya.
Yok abi ya.
Ben bir kişi öldürmem lazım arkadaşlar.
Baba gol attı.
İki kişi de bizi birisi izliyor herhalde arkadaşlar. Birileri bizi izliyor.
İki kişi. Arkadaşlar isterseniz takım kodunu ya da öbürlerinde bizim oraya gelin.
Hayır.
Kalsın ki.
Yok gelebilirler.
Ya ama hayır neyse arkadaşlar inşallah üç kişi izliyor.
Hep baba gol atıyor ya.
Bir dakika arkadaşlar.
Neyse arkadaşlar şu olmaz.
Evet arkadaşlar hiçbir şey olmaz. Şimdi ne yapacaktım ben?
Ben hemen dükkana gidiyoruz ücretsiz.
He.
Ben biliyorum. Mortis 4 tane yedi koyacaksın.
Evet. Mod 772.
Onda yakında.
Mortis
7 7 90.
7 700 7777. Şimdi bunu 15 kez gireceğiz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21.
7,
Ay!
Abi geçtik.
Ya boş verin aslında.
Sayalım mı hadi?
Hadi alınıyor mu ki? Aa, alınıyormuş burada. Neyse arkadaşlar basıyorum hadi.
Bismillahirrahmanirrahim.
İnşallah çıkar, amin arkadaşlar.
Hadi inşallah inşallah inşallah. Lütfen lütfen lütfen.
Ay.
Verdi verdi arkadaşlar, verdi arkadaşlar.
Ya.
Arkadaşlar verdi.
İnşallah Edgar çıkar inşallah.
İnşallah.
Hadi Edgar, Edgar sana güveniyorum. Yemin ederim güveniyorum Edgar'a. Hadi Edgar adamsın çıkar.
Edgar! Edgar arkadaşlar, Edgar!
Edgar, Edgar gel buraya.
Hayır, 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 hayır.
Arkadaşlar ben yemin ettim bir acıdı ve doğru çıktı.
Arkadaşlar bu videonun sonuna gelelim. Çok sevindik. Biz biraz çıldıralım. Neyse hadi görüşürüz.